Ben ölürüm de içkilerin zehrinden. Doğma güneş doğma, muhabbetim yarımdır. Bir sigara vermez elideyim. Doğma güneş doğma, muhabbetim yarımdır.
Yeter be, yeter. Bıkmadın mı içmekten?
Bırakmıyor beni meyhaneci, ne yapayım?
Yeter, yeter.
Döneceğim ama dönemiyorum, bırakmıyor meyhaneci. Kaderim böyle. Verin şişemi de viraneye gideyim. Bilmem böyleymiş benim kaderim. Gözlerim yollarda, yarı beklerim. Doğma güneş doğma, muhabbetim yarımdır.
Yeter be, yeter. İçmekten bıkmadın mı?
Kader be, ne yapayım?
Bıkmadın mı? Yeter artık.
Öleceğimi de görsem yine aradım, meyhanede buldum.
Yeter, yeter.
Gece gündüz meyhaneler beklerim. Uykum gitmiş günü güne eklerim.
Gözlerim yollarda, yavrumu beklerim. Doğma güneş doğma, muhabbetin yarımdır.
Yeter. İçmekten bıkmadın mı? Yeter artık.
Döneceğim ben. Döneceğim.
Bıkmadın mı içmekten?
Dönüyorum.
Yeter. Yeter artık.
Dönüyorum ben. Kaderim böyleymiş. Elbet döneceğim.